Değil oğlum senin. Bak bir dakika ya. Oğlum bak iyi çıksın ama tamam.
Şşt, bir dakika dur.
Islak mendil verin oğlum, ıslak mendil.
Gitmiş bir de çikolata tozu almış. Şerefinizi sikeyim.
Atıl.
Amına koyayım. Atın farını akmış atın.
İnsanın arkadaşı piç olmaz mı?
Amına koyayım, elini koysana ya şuraya, su full aksın. Bir dakika.
Çek. Çek çek karıyı amına.
Ya.
Çekme o karıyı amına koyayım, çekme.
Yunus sikeceğim seni ha.
Hayır. Saçlar hep paslı oldu.
Kanka saçların.
Ağzına sıçarım.
Evet.
Sınıfta pasta kalıntısı var, git yapıştırırız amına.
Kanka sınıfta yarım pasta duruyor, git Yunus'a yapıştır.
Yorum pasta duruyor.
Ya ben gidiyorum pasta yemeye ya.